Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF UCL oynayacağız. Ben bir keresini yani denediydim az önce. Yani ben bunu geçenlerde yükledim. Bayağı da bir denedim. Bugün de sizlerle beraber oynayacağız. Şimdi burada ilk challenge'ımız olan bir atağı deneyeceğim. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Let's go. Ve geldik. Şimdi daha Ferdi abi gelmemiş. Şundan fazla bir coinleri alalım. Şu hangisiydi? Bu. Sen şimdi bir dur. Yanlış. Ferdi abi burada. Hala burada. Daha 5 fazla coin istemiyor. Ananı ya. Lan sen ne ara geldin? Sen ne ara geldin ya? Dayı ben normal Ferdi'yi bekliyordum. Bu geldi bana, getirdi bana nasıl? Şimdi ben bir şey diyeceğim ama benim karşıma niye çikolata Ferdi'yi koyuyorsun? Evet, aklınıza gelen o neyi söyleyecektim. Neyse işte. Onu niye benim karşıma getiriyorsun Allah Allah ya. Devam. Şunu kapat. Daha gelen yok. Çok güzel. Dayı sen ne ara geldin ya?
Ata bir ata oynuyor. Pay attention. Ladies Night. Oynayak mı ya? Ladies Night. Dur. Ya yanlış girdim, dur. Spring Trap. Çöp çetesi şu ne alaka ya? Old Friends çok zor da. Chaos 1 falan. Creepy Clowns. Creepy Clowns 2 yok. Yani neredeydi bizim? He, Ladies. Bu sefer bunda şey yok. Şu bu yok, ışık tutma yok. Ses geldi.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Biraz serinletsin etrafı, bir daha kapatacağım.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
İki oldu, gelen var mı? Dayı siz de bilin. Dayı sen ne ara geldin?
Don't be shy.
Net oynayamıyorum diye anama sövüyorsunuz ama sövmeyin. Bir saniye ya. Benim en sevdiğim karakter Golden Freddy. Fullleyeceğim de. Nasıl Golden Freddy şey yapacağım? Maskeydi onunki değil mi? Maskeydi diye hatırlıyorum. İki de öyleydi. Maske onun işe yarıyordu. Bakın. Şurada bir yerde beliriyor.
Uh-oh, how unfortunate.
Dayı senin ne alakalı lan?
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Dayı seni ne kadar resetleyeceğiz daha? Seninle alakalı. Dayı ne bakıyorsun? Dayı ne bakıyor bu? Gel.
Hadi. Bitsin şu gece. Hadi 5 ol. 5 ol. Ne olur 5 ol. Kurban olan 5 ol ya. Hadi. Ama sonda yedim ya. Ama sonda olur mu ya? Bir şeye bakacağım diye gittim. Zaten ne olduğunu da göremedim. Bir şeye bakmak için gittim. La ben bunu ne ara 10 yaptım? Bir saniye. Şimdi 1 eklesem herkes 1 olur, bu 0 olur değil mi? Evet. Şöyle şey yapalım. Dur ya. Bak. Bakın. Ayarlayacağım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi bir ayar yaptım. Olay basit. Her karakter bulundukları oyuna göre şey verdim. Değer denmez de puan verdim. Bir saniye, şunu her oyunda var diye 20 yaptım. Yani her oyunda Phone Guy var. Her oyunda olmasa da çoğu oyunda yani. İlk 7'de var hep. Ondan yaptım. Marionette'i 7 yapsam mı bilemedim. O yüzden 0 yaptım. Boş yere zorlaştırmayalım. Zaten şurada görüyorsunuz high score'un 0 olduğunu. Ondan böyle. Hani o bulundukları oyuna göre başlıyoruz. Daha ilk saniyelerde ölürsem sakın bu nasıl öldü demeyin. Çek. Dayı sen ne ara geldin?
That's not my fault. I have this fat plastic.
Fingers and can't press the buttons.
Sen nereden çıktın? Bu değildir. Neredendi ya? Şuradan bir yerde şey yapıyorduk. He. Şuradan da. Ha yok, bu değil. Power ups ha. Şunu aktif edin bakalım ne. Nasıl gördüm? Havalandırmaları kapı. Çünkü hangi havalandırmadan geldiğini duymadım.
Hey, down here. Hello. I wanted to ask you something. It's something really
Ya bunlar bir şey. Sen ne ara geldin?
There just isn't room.
Peki ya bastığım şey ne yaptı? Bir şey yaradı mı? Şu batarya'dan bir basalım. Zekiyle başladık bu yüzden için iyi.
I have something to tell you.
Sen ne şey olmuyor. Dayı ben bunu nasıl tutacağım? Basıyorum basıyorum gitmiyor. Sen nereden çıktın?
Mr. Hubs got me again.
Dayı sen nereden çıktın ya? Sürekli kazandık da. Şu coin'den bir de basayım. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Ha, coin'de 3 ile başlayacağız da diğerini anlayamadım ben. Bir yazın. He. 50 dereceyle başlıyoruz. Soğukluk. Tamam. Şimdi çözdüm.
Dayı bak. Ben Bonnie'yi görüyorum. Bak burada ben de gördüm. Gördüm. Orada. Nasıl yöneteceğim ne oğlum ben şu nerede? Bunu. Bunu. Seni sıfıra düşürüyorum. Beni çok öldürüyorsun. Ne yapsam başka? Bak bu Bonnie bu ortaya çıkıyor. Ama yani nasıl çözeceğimi bilmiyordum. Şimdi çözdüm. Pride Cove'a mı ne bakacakmışız? Pride Cove bir şey dediydi. Şunu buldum ama bir şey yapamıyorum. Sorun o.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5.
Dayı sen ne alaka?
Time to take your final bow.
Arkadaşlar videonun sonu olsun ya, ben kolsuzum ya da bunlar çok güçlü. Bu ne? Dedim ya sonraki videolarda görüşelim, kapatalım şu videoyu ya.